Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Bacılarım kolay gelsin, geçmiş olsun tekrar.
Hoş geldin başkanım. Hoş geldiniz.
Allah başka acı vermesin hiçbirimize. Nasılsın yavrularım, nasılsınız? İyi misin? Ee, burayı afet bölgesi ilan etti tabii devlet. Afet bölgesi olduğu için evleri biz yapamayacağız ama maddi yardımda bulunacağız. Yani önemli olan yapılması. Yani biz yapalım, devlet yapsın. Fark etmez yani.
Sonuçta yapılsın yani.
Sonuçta yapılsın.
Yapılsın, yapılsın yani. Biz tek onu istiyoruz.
Mesele tabii tabii mesele yapılsın.
Biz kim yaptırırsa yaptırsın yani.
İster devlet yapsın, ister bir yapalım.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Biz yüreğimiz yandı. Biz kaç hafta, kaç gün arkadaşlar buradan ayrılmadılar.
Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Elimizden gelen yardımları yapmaya çalıştık.
Sağ bulundular.
Biz bugünler için varız. Evet.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun. He? Al bakayım, al. Al, abi kapat bakayım.
Yanana, motoru yanana, bilmem evi, el arabası yanana, süt makinesi.
Evet. Bunun için geldik ya. Akşam. Nasılsınız, iyisiniz? Merhaba gençler.
Bunu hepsi
Altıya geçtin, güzel. Matematiğin kaç? Söyle bakayım. Ne haber kızım? Evet, şirin bir kız böyle. Nasılsın?
Teşekkürler.
Ay canım benim. Oturun baş. Bizim verdiğimiz sözleri itidallı vermemiz gerekiyor. Ve verdiğimiz sözü yapmamız gerekiyor. İnsanlar bizim için, bize bunun için inanıyorlar. Dolayısıyla ben gittiğim yerde şuna çok özellikle ve özen gösteriyorum. Arkadaşlarıma da söylüyorum, siz de duyun. Biz bunu yapamayız demek, yapacağız deyip yapmamaktan daha iyi. Eğer bunu yapacağız demişsek yapmamız gerekiyor.
Şu arkadaşlarım beş altı yıldan beri susuz. Şu karşıdaki gördüğün arkadaşlarım düşmesi gerekiyor. Üstten çok fazla genişlemeyecek.
Bizim için, bizim için oyun oranı falan bir anlam taşımıyor. Biz buradayız. Burada çünkü insan yaşıyor, bacılarım yaşıyor, kardeşlerim yaşıyor, gençler yaşıyor. Demek ki kıymet vermişiz, gelmişiz. Benim hizmet anlayışımda bana oy verdi, vermedi, karşıttı, oydu buydu yok diyorum. iki bin yirmi bir yılında bizim Adana'da ne susuzluk olması gerekiyordu, ne yol problemi olması gerekiyordu. Ama ne yazık ki bunlar var mı? Var. Hastalık da bir buçuk yıldır bizi alıkoydu. Ya o da var. E, yirmi dört saat çalışıyoruz. Tabii yetmiyor, zaman da yetmiyor, imkanlar da yetmiyor ama bilesiniz ki hiç durmuyoruz. Bilesiniz ki. Ve inanın bir hizmeti, bir eksiği yaptıktan sonra sizin kadar mutlu oluyoruz. Niye buralara geliyoruz? Buradaki eksiği gözümüzle görelim diye yapıyoruz. Ama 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 utandı, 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 utandı. Merhaba canım. Nasılsınız gençler? İyi misiniz? İyi misiniz hepiniz? Merhaba. Nasılsın bacım?
İyi, Allah'ın verdiğine şükür, sen de iyisin.
Öyle mi?
Su çıkarıyorum. Çıkarken çok zorlanıyorum. Burayı
Ne olacak işte?
Geçti başkanım. Kadına bir şey demedi giden.
Alındı göstermişler. Halbuki bir tane. Bizim mahalle üst kısmı oluyor.
Erken gelmek zorunda kalıyorum. Çocuk
Merhaba. Hoş bulduk. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Vay canım benim. Gel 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 gel. Nasılsınız? Nasılsın abi, misin? Ha.
Onu söyleyeyim ya.
İşe başlamış herhalde Hasan'ın yeri.
Adam.
İlgili bir şey. Trende ben
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldin kuzum.
Nasılsın ablam, iyi misin?
Sağ ol, iyiyim, sen
Ha, sağ ol, sağ ol. Allah'a şükür.
Kendi çabalarımızla yaptık.
Ara yollara mı biz yapalım?
Arayollar ilçe
Misiniz? Sağ ol, sağ ol, orada görüşürüz. Merhaba. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Şeref bize ait. Ne demek? Ne demek? Batak matak oynasanız oturacaktım ama. Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız?
Başkanım?
Kağıt bırakmamışsınız. Muhtarım sen aç. Aç. Hayırlı işler. Nasılsın, iyi misin? Nereden geliyor bu armut? Merhaba. Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Ablam nasılsın? Öpem elini.
Sağ ol, öpme, sağ ol, Allah razı olsun.
Öpem. Merhaba, nasılsınız? Bu dönem biraz daha iyi olur. Nasılsınız bacılarım, iyi misiniz? Allah'a şükür sizleri gördük, daha iyi olduk. Ben ben buranın az sıkmasını yemedim ya. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Yasin. Şimdi bak bu yolu yaptık. Her köyde büyük bir ilgiyle çoluk, çocuk, kadın, erkek ayırt etmeden bizi karşıladı. Mutluluğumu bir kez daha dile getirdim bu sayede. Bu sıcak karşılamanız için özellikle teşekkür ediyorum. Sağ olun. Biz de bu sevginize, bu ilginize, bu güveninize layık olmaya çalışıyoruz. Aladağ zor bir bölge. Adı üstünde dağ dolu bir bölge. Tabii su ve yol hayat. İkisi olmadan olmaz. Buraya su getirmiş olmanın da ayrıca mutluluğunu yaşıyorum. Benim mutluluğumu düşünün. Bu ablamın, bu bacılarımın yoldan dolayı, sudan dolayı aldığım hayır duaları düşünün. Bu bana yeter. Zaten başka bir şey de istemem sizden. Aladağ'da çok iş yaptık. İnanın işlerin yüzde altmışını yetmişini bitirdik. Yüzde otuz kırk bir iş kaldı. Allah nasip ederse dönem sonuna kadar onları da yapacağız.
on bir oydan doksan oya çıkardık. Bunun için de sizin muhtarın
Talebi, diğer talebi başkanım. Biz buradan Köprücük bir bağlantı yolumuz var.
Şimdi başı kaldı. Oraya yaptığımız zaman köprü sorununu biz çözmüş olduk.
Doğa güzelliği.
Yaklaşık beş altı tane daha var ama yol olmadığına göremiyoruz. Köprü yok.